<laughs> Gördün mü, gördün mü? <laughs> Dur arkadaşlara da göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız? Su döktüm buraya. Sabah sabah su doldu burası her yer.
Merhaba.
Günaydın. Günaydın mı demek lazım yoksa merhaba yerine?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ben hiç Elif'in kalkabileceğini düşünmüyordum ama Elif uyandı sabahın köründe.
Evet, ben kendim.
Kendiliğinden uyandı hem de gerçekten. Bravo. Tebrik ediyorum. Ne kadar güzelmiş senin çorapların.
Teşekkür.
Çok şekermiş gerçekten. Neden kalktık biz? Şimdi kahvaltı edeceğiz arkadaşlar. Yeniden yatacağız.
Hayır.
Evet.
<laughs> Kahvaltı edip yeniden yatacağız.
Hayır.
Hayır.
Biz gidiyoruz.
Çünkü İstanbul'a. İnşallah arkadaşlar şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Elif hazır. Her şeyden daha çok hazır. Ben hiç böyle düşünmüyordum hazır olacağını ama kalktık. Hadi hemen gidelim. Çantamız da hazır. Çantamızı arkadaşlar size göstereyim.
Ve ben masa.
Bu. <laughs> Komple.
Ve daha.
Üçümüzün komple çantası bir tane.
Ve daha.
Aa, evet, bir de bu ikinci çanta aslında bizim değil. Bu ikinci çanta 6 kişinin birden.
Evet.
Kim var içinde biliyor musunuz?
Evet. Tavşan.
6 tane tavşancık var içinde. Elif bunların da kesinlikle gelmesi lazım. Bir de tavşancıklar gelmesi için bir şart daha koştu. <laughs> Göster arkadaşlar, onu da göster. Madem sen bana o eziyeti yapıyorsun, ben de sana göstereyim ki arkadaşlar seninle biraz bakar mısınız arkadaşlar? Birer İstanbul'a buradan havuç götürüyoruz. Dedim ki İstanbul'a marketten alırız bir kilo havuç yerler. Yok.
Hayır.
Kendi havuçları varmış ancak bunları yiyorlarmış.
Uçak lazım.
Bu havuçları taşıyacağız arkadaşlar İstanbul'a bir de.
Evet. Bunlar.
Ne diyeyim artık, işte bir şey diyemiyoruz. <laughs> Elif'le beraber gidiyorsanız her şeye hazır olmanız lazım. Ama bizim için de ilk oluyor arkadaşlar böyle bir yere giderken küçücük bir çantayla.
Evet.
Hem de uzak bir yere giderken böyle küçücük bir çantayla gitmek ilk olacak. Hazır mısın?
Evet.
Eğer hazır değilsen bak vazgeçebilirsin hala.
Nefes.
Gidebiliriz yani, yatabiliriz şimdi bak. Oh, çayımı da içtim şimdi hemen yatabilirim Elif.
Hayır.
Hayır.
Olmaz mı?
Uykun geldi.
<laughs> Uyku mu geldi? Tamam, ben de onu diyorum işte.
Ama hayır, ben sana sordum. Uykun geldi mi?
Uykum var tabii canım. Ben daha hala uyanmadım. Bırak uykumun gelmesini. Çok güzel olmuş senin. Bunu mu giyeceksin yoksa bu yeni aldığımızı mı giyeceksin? Bunu mu giyeceksin?
Evet, bu lazım değil.
Bence bunu da çantaya koyalım mı acaba?
Evet.
Garanti olsun İstanbul'da ya vallahi.
Çok garanti var.
<laughs> Arkadaşlar çok soğuk İstanbul.
Şapka şapka.
Bilmiyorum ne yapacağız.
Şapka var.
Var var, aldık. Kedicikleri soruyor. <laughs> Aldık aldık. Çok şık olmuşsun gerçekten.
Ben kendim bağladım.
Ayakkabılarını da kendisi bağladı. Kıyafetlerini de kendisi seçti arkadaşlar. Çok çok güzel olmuşsun ama ayakkabı bulamadık. Dün bütün gün dolaştık dolaştık dolaştık, ayakkabı bulamadık. Işıkları çok güzel. Yandan yanıyor değil mi? Alttan.
Evet, bunlar da var bir tane
Alttan yanan değil mi?
Evet, ben oraya basıyorum ve ışık yanıyor.
Ama bizim de ve ışık yanıyor, anladım. Çok güzel olmuşsun gerçekten. Tokaların da çok şahane olmuş. Haydi haydi çabuk çabuk çabuk. Geç kalırsak uçağı almazlar sonra. <laughs> Arkadaşlar diyecekler ki İstanbul'a geldiniz, bizim yanımıza gelmediniz, buluşma yapmadınız. Ama arkadaşlar çok acil gelişti bu İstanbul'a gelmek. Bir de çok kısa sürecek. Onun için buluşma yapamayacağız maalesef. Ama Nisan ayında yapacağız inşallah. Dur dur arkadaşlara nasıl bir saatte gittiğimizi göstereyim. Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar karanlık. Yollarda hiç kimse yok. <laughs> Sadece biz gidiyoruz. Uçakta da bir tek biz varmışız Elif. Elif uyuyor musun arkada?
Hayır.
Uyuyorsun bence.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar yol geldik, hala yollarda hiç kimsecikler yok. Çünkü sabahın körü. Çok erken gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece orada çok azıcık bir işimiz var. Elif'in filmde böyle bir kısa bir sahnesi var. Ama ne kadar sürer, ne kadar zamanda çekim yapılır bilmiyoruz. Ama günün belki de büyük bir kısmını da alabilir. Akşama da geri döneceğiz. Onun için bize hiç kızmayın. Bir günlük, yarım günlük hatta değil mi Lera diyebiliriz. Geldik. Elif uyudun mu yoksa? Uyumuşsundur, uyumuşsundur.
Birazcık.
Elif çok güzel görünüyorsun be. <laughs> Sanki şeye gider gibi Elif. Burada bir shopping center'a gezmeye gider gibiyiz şimdi. <laughs> Değil mi? Havaalanı bile bomboş. Burada bile kimse yok.
Ama araba çok var.
Araba çok canım. Araba olsun o kadar. Elif geç kalmışız, almıyorlarmış şimdi bizi. <laughs> Almıyorlarmış şimdi bizi. Ne yapacağız o zaman? Geç kaldık Elif. Şaka değil, gerçekten geç kaldık. Almazlar artık bizi. Düşeceksin yalnız şimdi, düşeceksin. Hadi yarışalım seninle. Bak ben buradan çıkayım, sen oradan. Olmaz ama ben takıldım abiye. Kaldım ben, olmaz. Yok günaydın günaydın. Yok. Yarış yapıyorduk. Sizin sayenizde Elif kazandı. Tamam. Benim cezamı abi ödeyecekmiş.
Hatta baba.
Hayır hayır, yarışacaksak o abi çıkacak ondan sonra. Sen çıkabilirsin. O zaman ben yarışmıyorum, olmaz. Kanalın yerine kandırdım seni. Geçtim senden önce geldim sarıya kadar.
Hayır.
Ha bende. Al. Babacım. Burası burası. Kapı çıkış burası işte. Ha, daha açılmamış kapı. Ha, daha bir saat varsa oturalım bir yerlerde çay içelim. <laughs> Birazdan İstanbul'a gidince ama kısa kollarla hiçbir yerde gezemeyeceksin.
Evet.
<laughs> Ben sana söyleyeyim. Tabii yani bu şekilde giyindi iyi oldu. Onu İstanbul'a inince şey yapacağız. Bir kazak giydireceğiz, sonra devam.
Evet.
Biraz karanlıkta kaldık ama idare eder artık. Bak bak. Gördün mü, bizim uçağa yemekleri getirmişler Elif. Nasıl o araba var ya, kamyon. O yemek getiriyor işte, uçağa yemek gelmiş. Al ama sen ayranını iç sabah sabah gel. Ne kadar yediğini bir göstereyim. Aferin sana. Benim kızım arkadaşlar böyle bir tane peynirli kruvasanın hepsini yedi. Çak. Tebrik ediyorum seni. Bu arada tabii sabaha da yaptık. Bakar mısınız? Uçağımız hazır. Şimdi gideceğiz artık.
Ama Elif'i alırlarsa bilmiyorum.
Seni almaz.
<laughs> Beni mi almazlar? Hadi bize son çağrı. Bak gelmezseniz diyor gidemezsiniz diyor. Bak son çağrı diyor. Gel gel bak sana ne göstereceğim. Gördün mü çantaları? Süper değil mi? Sana bir tane almak lazım mı acaba? Hangi rengi lazım? Bak çok fazla rengi var. Bak turuncu, sarı, yeşil, beyaz, kırmızı, pembe. Gel öbür taraftan bakalım gel. Açık mavi mi güzel?
Bak baba.
Aa çok güzel. O pony'ymiş o. Açık mavi pony. Hepsi birbirinden farklı Elif. Kaç liraymış? 240 lira. Ha, boynuna takıyorsun bak, boynuna takıyorsun uyumak için uçakta. Hadi. 8B Elif. 8 numaradayız. Devam devam devam. En son ablanın oraya kadar koşacaktın. Koş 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 koş. <laughs> Şaka şaka kızım. Abi bizi beklemeden gidecek şimdi. Tut uçağın kuyruğundan tut Elif. <laughs> Kuyruğundan yakala. <laughs> Yalnız biraz üşüyebilirsin dışarıda, dikkat et. İyi de ya bu haksızlık değil mi? Niye Elif hemen cam kenarına gidiyor?
Çünkü Elif uçuyor.
Ben de istiyorum ama oraya gitmek Elif. <laughs>
Kabin Memurlarımız Cevahir Ayık, Merve Doyuran ve Dilara Kalaycı ile birlikte emniyet geçmeniz bulunmaktayız.
Elif, Prenses Elif buraya gelsin diyor. <laughs> İstiyor musun? Bak bak Elif gideceğimiz yolu gösteriyor bak orada, görüyor musun?
Kendisini takip etmek üzere az önce kapılarımızı kapattık. Yaklaşık olarak
Ekrana bak. Nereden gideceğimizi orada görebilirsin. Emniyet kemerini taktığını göstereyim arkadaşlara. Heh, aferin arkadaşlar, Elif kendisi taktı emniyet kemerini. Tebrik ediyorum seni. Ve uçağın içi çok sıcak değil mi? Sıcak. Çok sıcak gerçekten arkadaşlar. Allah'tan Elif kısa kolluyla geldi de. Elif ne kadar meraklı meraklı bakıyorsun. Ne var? Bir şey mi gördün orada? Yok mu bir şey? <laughs> Arkadaşlar Elif uyudu. İyi geceler Elif. Çok heyecanla kalktı sabahleyin ama ondan sonra da uykusu geldi, uyudu.
İnşallah günü bitirebilir bugün, yorulacak. Çok heyecanlı ama yine de yorulacak işte. Uyudun mu uyumadın mı bilmiyor musun? <laughs> Bizim konuştuklarımızı duydun mu? Dedim ki Elif bugünlerde çok yaramazlık yapıyor. Niye böyle yapıyor? He? Derslerini yetiştirmiyor falan dedim. Duymadın mı? Aa, <laughs> şaka söylüyorum şaka. Hiç öyle söyler miyim? Nasıl, uykun var mı hala? İstersen geri dönelim hemen bu uçakla. Vazgeçelim filmden. He? Arkadaşlara anlat anlat niye öyle lollipop var ağzında. Çünkü arkadaşlar uçakta kulaklarına ne oluyor? Basınç oluyor. O basınç olmasını engellemek için lollipop şeker yiyor. Ama bu da lollipop değil.
Vitamin.
Vitamin şeker, evet. Vitaminli şeker. Elif burası Boğaziçi. Yağmur var dışarıda bak.
Yağmur yağmur.
İstanbul moduna mı girdin? Ama içerisi hala sıcak aslında. Terlemesin. Sonra mı giyseydi yani? Evet. Burası buz gibi, bakar mısınız ya? Dur dur arkadaşlara göstereyim sana İstanbul modunu. Arkadaşlar bakar mısınız halimize? Kat kat olduk. Elif hemen İstanbul'a dakikasında uyum sağladın mı? Bakar mısın? Üşüyor musun? Arkadaşlar yağmur yağıyor, ıslak, Elif üşüdü. İstanbul'da yaşamak çok zor. Değil mi? Ne kadar güzeldi Antalya sabahleyin, güneşli, sıcacık.
Çok fazla.
Ama bak seni prensesler gibi götürüyoruz, gördün mü? Bak araçla, lüks araçla götürüyoruz seni.
Yani adama diyorlar ki sen
Bakayım bakayım ne izliyorsun bakayım. <laughs> Bakayım bakayım göstereyim arkadaşlara. Elif bayrağa bak, bayrağı kocaman. Görüyor musun? Antalya'da o falezlerin oradaki bayrak kadar kocaman. Çok güzel görünüyor. <laughs> İyi ver bakayım. Hangisi bu?
Okulda.
Aa, okul maaşı okulda. Arkadaşlar Elif birazdan Maşa filminde olacak. Ne yapacaksın orada peki?
Enes abisiyle konuşacak. Enes abisi olacak en çok ama Elif ilk 2 dakikada Elif de olacak. Değil mi? Maşa ile koca ayı. Onlar da orada olacak mı? Bakalım, görelim. Arkadaşlar Elif uyandı artık iyice. Geldik biz de stüdyoya. Birazdan orada olacağız. Elif ne yapacak? Maşa ile tanışacak. Maşa ile koca ayı da gelmiş, öyle dediler. <laughs> Şaka söylüyorum. Maşa'nın ne işi var? Annem Maşa olacak.
Merhaba Maşa.
Hadi şimdi arkadaşlara bay bay yapalım. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. İstanbul'a bugün böyle çok kısalığına, yani bugün yarım günlüğüne geldik. Onun için İstanbul'a buluşma yapamadık. İstanbul'u arkadaşlar bize kızmasınlar. İnşallah Nisan içinde geleceğiz İstanbul'a muhakkak buluşma için. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay. Senin saçların çok güzel olmuş ya.